Merhaba herkese. Bugün kütüphanemden minik e, kitapları göstereceğim. Birazcık da üstüne konuşacağım. Neler okuduğumu ve onları okuduktan sonra neler hissettiğimi falan paylaşacağım. Birazcık öneri, biraz da gezinti olacak sevdiğim kitaplar arasında. Hazır buradayken de böyle bir anı turu gibi bir şey olacak aslında. Ee, ilk kitabı göstereyim. İlk kitap şöyle. Çok eski bir kitap. Bana genellikle kitaplar etraftan da çok gelir. Yani kendim çoğu zaman almamışımdır. Birinci kitap bu. Baş kaldırıyorum. Ali Erkan Kavaklı'dan. Bu kitap bana e, hatırladığım kadarıyla Dilara'nın teyzesinin den gelmişti. Ona da muhtemelen biri vermişti. Çünkü kitap aşırı eski. Ben bu kitabı okurken tozdan öksüre öksüre oturdu, okuduğumu hatırlıyorum. Hala kokuyor. <clears throat> bin dokuz yüz seksen doksan sekiz basım bir kitap. Hatta bir öğretmenin öğrencisine hediye ettiği bir kitap bu. Şurada yazısı var. Da göstereyim şöyle. Buraya sıkıştırılmış notlara ve onları keşfedince yeniden yad ediyormuş gibi hissediyorum onları. Ee, bu kitap gerçekten bir baş kaldırışın hikayesi ve gerçek bir, bir hikayeden alıntı. O yönü beni cezbetmişti okurken. Ee, hatırladığım kadarıyla bir adam var. Gerçekten çilekeş bir durumda. Yani çok da iyi bir durumda değil. O sırada Almanya'ya olan göçler vesaire var. E, Türkiye'den Almanya vesaire, oradaki işçilerden falan fistan. Oradaki bir abimizin e, gerçekten pis bir, yani belli bir gerçekten pisliğin içinden nasıl bir iyi hayata doğru e, evrildiğini anlatıyor bu kitapta. Gerçekten okuduktan sonra hem mutlu olup hem de bir şeyler konusunda tepki göstermeyi, ona baş kaldırmayı bu kitap sayesinde öğrendim. Teşekkür ederim bu hikaye için. Unutmadım hala. Ee, ikinci kitapta, bu kitabın yeri de çok ayrı. Hemen göstereyim. İkinci kitap yine şöyle bir kitap. Şimdi belki bu kitabı bilenleriniz vardır. Bu kitap, kitap fuarından almıştım ben bunu. O zamanki bestim Azra'dan, Azra ile birlikte almıştık. Kitap fuarına gitmiştik. Ankara on ikinci veya onuncu mu? O kitap fuarına gitmiştik işte. Sene o zaman iki bin on yedi falan mı? O civar bir şeyler. Hmm, hayatın tabii güzel olduğu zamanlar ve e, <laughs> biz kitaba bir şeyler yatırıyorduk işte. Tüm sınıf böyle aynı kitabı okuyordu. Şu kokulu kitaplar dönemi vardı ya, o zamanlardan gelen bir kitaptı bu. E, yazarını kaçırmıştık hatta. Bu kitabın olayı da şeydi. Biz orada alma, aslında bize bu kitabı aldıran şuydu tamamen. <laughs> Şimdi bu kitap bir yere kadar okuduktan sonra asma kilit vardı burada. Delikli burası zaten. Bu kitabı bir kısmı kilitli. Buradaki e, romanın içindeki ipuçlarından şifreyi açıyorsunuz. Geri kalanını öyle okuyabiliyorsunuz. Ya, yılda zaten iki bin on yedi olduğu için ben ortaokuldaydım zaten. Burası şeydi, kilitliydi. Ben açamamıştım. Sonra arkadaşım bulmuştu. O söylemişti. Onunla birlikte açmıştık zaten. Zordu yani. Yazar abi biraz zorlamıştı bize. Ama roman çok güzeldi. Çok tatlıydı. Biraz anı kitabı, gezi kitabı gibiydi. Seyahat kitabı gibiydi. Gezdiği, gördüğü yerleri paylaşıyordu. Bu da yine gerçek bir, biraz da gerçek bir alıntıydı. Bu kitabı da çok seviyorum. Buradan e, bu kitabı birlikte aldığım Azra'ya da kalplerimi yolluyorum. Bu da güzel bir kitaptı. Ya bunu eminim bilenleriniz çıkar. Bizim Z tayfanın başı, başıdır yani bu kitap. Kokulu kitaplar serüveni. Hala var, bazen görüyorum marketlerde. Diğer kitap da Atomik Alışkanlıklar. Ay diğerinin üstü, şey ismini söylemedim. Çok kullanılmış Kalpler Dükkanı. Bilal Sami Gökdemir. Hatta dur şurada fotoğrafı vardı. Biz, ben bunu saklamış mıydım ya? <laughs> Şöyle bir abimiz, telefon ne kadar eski. Öyle bir kitap işte. Şimdi diğeri, diğeri Atomik Alışkanlıklar. Bu tüm kitapçılarda halen satılmaya ve çok satanlarda devam ediyor. Bu kitabı ben biraz beğendim, biraz beğenmedim. Yani niye bu kadar abartıldı bilmiyorum birazcık. Ben çok kişisel gelişim kitabı okuyan biriyimdir. Ee, sıkıldım biraz da kişisel gelişim okumaktan. Niye diye sorarsanız, çünkü artık bir süre sonra bayıyor ve hepsi aynı şeyleri söylemeye başlıyor. Yani bir tane kel adam var ya, ona dönüyor artık her şey. Bu kitapta o algıya büründüğüm için biraz sıkıcı gelmeye başlamıştı. Ama kesinlikle boş şeyler söylemiyor buradaki yazan kişi. Kesinlikle oturup hadi okuyayım, bitireyim, hadi şey yapayım bilmem ne bilmem ne bir kitap değil. Hadi hayatım düzene girsin falan diye bir kitap asla değil. Hani bir masa kitabı, hani böyle alırsın, sabah başlarsın, birazını okursun. Sonra e, edindirdiği şeyi almaya çalışırsın, sonra devam edersin. Yani günü gününe okunacak bir kitap değil bence. Ara ara okunabilecek bir kitap diye düşünüyorum şahsen ben. Şunu çıkarayım. Öyle bir kitaptı yani. Ülkemiz genellikle kişisel gelişim kitaplarını çok seviyor.
Ama uygulama konusunda çok da iyi değil diye düşünüyorum. Benim kişisel görüşüm bu şekilde. Çok fazla abartmamalıyız. Ben roman okumalıyız ya. Hem kafamız dağılır diye düşünüyorum. Biraz da spor falan yapınca bence ülkecek daha iyi oluruz diye düşünüyorum ya. Bu da böyle bir eleştiri. Ondan sonra başka ne şey yapabilirim? Hmm. Ay bir tane daha var son okuduklarımdan. Son okuduklarım değil de birkaç ay oldu. Ee, şu an yanımda yok ama Deli Gönlüm, Peyami Safa'dan. Ya tam böyle e, uzun böyle ara girmiştir ya hani kitap okumanın arasına. Hadi şöyle bir naif bir başlangıç yapayım ama sonunu da götürsün. Böyle beni okuduktan sonra alıp götürsün. Hadi bitireyim gibisinden bir kitaptı. Çok güzeldi bu arada. Ee, şeydi hatta yazıyor, Avrupa hayatına özenen Cevdet tecrübesiz bir kız olan Nezihe ile evlen, evleniyor falan. Tam böyle dedikodu bir kitap. Tam böyle bir Müge Anlı bir kitap. Şimdi Peyami Safa'ya böyle demek ayıp olur ama çok güzeldi yani olay örgüsü. Çok tatlıydı. Sonuç muazzamdı. Giriş gelişme sonuç. Çok hoşuma gitti. Çok hızlı bitti. Yani uzun bir aradan sonra bana ilaç gibi geldi bu kitap. Şuraya da eklerim. Şuraya bir yere koyarım. Güzeldi yani, merak merak ettim sonunu. Acaba ne olacak? Bir de böyle basıldılar falan yani. Dedikodu gibiydi. Dedikodu okuyormuşum gibiydi. Güzeldi yani. Oku, okuyabilirsiniz yani. Ee, bir, bir tane daha var. O da yanımda değil. Ama şu an onu okuyorum. O da şey. Şuradan açayım saniye. Bir saniye. Hemen şöyle bir Google'lamak için. Hmm. Hı. Şey, e, koleksiyoncu Joe Fowles'in, doğru okumuşumdur umarım. Bu kitap gerçekten psikolojik gerilim, gerekse diğer konulardan çok güzel bir kitap. Şu an hala okumaya devam ediyorum. E, bir kızı alıkoyuyor adam. Kısaca öyle söyleyeyim size. Bir kızı alıkoyuyor. Onu ona tapıyor adeta. Onun üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kızın da bunalmışlık, kafayı tırlatma olaylarını falan dinliyoruz. Ama psikolojik olarak gerçekten üstüne düşünebilecek kızlar açısından çok fazla şey var. Tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir kitaptı. Hala da okuyorum. Sonunu çok merak ediyorum bu arada ne olacak. Çünkü hiç kestiremiyorum. Kestirebileceğim bir kitap kesinlikle değil.
Öyle yani. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı bu kitap üzerine? Henüz okuduğum için şey yapıyorum, biraz çekiniyorum hemen söyleme konusunda. Ama güzel bir kitaptı. Okuyabilirsiniz bu arada. Çok güzel. Zaten Instagram'da da benim hep önerilenlerime çıkıyordu. Ben de bu aralar bilim içerikli değil de roman üzerine okumayı daha çok istediğim için bu kitap da bana ilaç gibi geldi. Teşekkür ederim buradan. Instagram'da hala kitap şeyi önerisi yapan arkadaşlarımıza, hesaplarımıza buradan sevgiler, saygılar. Başka kütüphane turumuza ne ekleyebiliriz? Böyle güzel hikayeli bir şeyler. Bir kitap daha göstermeye karar verdim. Bu kitabı da koleksiyon olarak aldım. Tamamen görselliği açısından. Kardeşime okutmak amacıyla almıştım. Kardeşim kitap okusun diye. Günlük üç arkadaşlar. O kadar ağır bir kitap ki ve bunu aldığım için o kadar şanslı hissediyorum ki şu an çok pahalı bu kitap. <laughs> Gerçekten ben o zamana çok cüzi bir miktarı almıştım. seksen lira mıydı falan da yok. yüz yirmi miydi? yüz seksen miydi? Neydi? Bana o kadar pahalı gelmişti ki o dönem. Şimdiki fiyatına baktığımda gerçekten hiçbir şeymiş diyorum. Şöyle göstereyim mi? Bu kitabı okurken çok zorlandım çünkü çok fazla mürekkep kokuyordu. Şurada bütün şey, Esrarengiz Kasaba'daki bütün şeyler var. Bölümlerdeki canavarlar var. Bayağı üzerine düşünülmüş, çok düşünülmüş bir kitap. Hatta bunun içinde bir bulmaca var. Ben anlayamadım tabii ki ana dilim İngilizce olmadığı için. Ana dil İngilizce olsaydı bu şeyin baskısı İngilizce olsaydı belki şey yapabilirdim. Bu kitapta bildiğim kadarıyla şey varmış, bir bulmaca varmış. Bu dizinin yapımcıları da, çizgi dizinin yapımcıları da e, bir yere bir şey saklamışlar, bir ödül saklamışlar, bir ormana bildiğim kadarıyla. Ve garip bir şekilde bir tane kız hiç üşenmeyip buradaki tüm bulmacaları çözüp ormana gitmiş ve o delili bulmuş. Hatta paylaştılar şeyin, e, Disney Channel'da, hiç unutmuyorum. Yakın bir zamanda, yani çok uzak bir zamanda değil. Bu kitabı çok seviyorum. Hatta dur, Mabel'ın Mabel'ın karadı, karaladığı ve saçma sayfalar da var mesela. Hani çok çok tatlı bir kitap kesinlikle. Bunu e, odama gelen küçük çocuklara, Esrarengiz Kasaba'yı izleyen çocuklara gösterince bana aşık oluyorlar. Onların kalplerini kazanmış oluyorum. Tam bir iyi bir teyze rolü oluyor yani bu kitap. Tam bir koleksiyon parçası diye düşünüyorum şu an için, benim için yani. Hatta dur birkaç gönderi daha koyayım.
Couldn't tell you at what point I figured I'd be better wearing hats and shoes that belong to you. For all the lice and itchy feet those parodies had given.
Başka böyle ya. Sonrasında güncellerim zaten. Çok fazla kitap okuyamıyorum bu ara. Umarım daha fazla kitap okurum. Okuyacaklarım arasında da influence olduğum birkaç kitaplar var. Onları da okuduktan sonra sizi güncellerim. Güzel bir kanal başlangıcı olur. Yeniden dönüyorum bu arada. Herkese şimdiden hoş geldiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
There are things that I could say to know the world and break your brain and heart.
Hoşça kalın.
So I don't know why I'm afraid to speak or cause alarm. You deserve.